Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda e, kuşlarımızın son durumlarından birazcık bahsedeceğiz. E, yumurtlamasını beklediğimiz takımlarımız vardı, onlar yumurtladı. E, birkaç tane takımımız var, onların yumurtası dolu mu boş mu onları kontrol etmek istiyorum. E, şöyle kısa kısa kafeslerimizi de gösterelim, daha sonra videomuza kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Şu kafesi, e, stüdyo kafesi soranlar olmuştu. Duvardaki asılı olan beyaz şey ne diye soran olmuştu. Onu da göstereceğim birazdan sizlere. Ne işe yarıyor, neden bulunması lazım bizim gibi üretimhanelerde. Hemen size onları göstereceğim arkadaşlar. Hatta direkt isterseniz ilk ondan başlayalım. Arkadaşlar bu stüdyo kafesi diye geçiyor. Ben bunu internetten hazır aldım. Kendim yaptığım veya sattığım bir ürün değil. Belki ilerleyen zamanlarda satabiliriz. Fişini taktığımız zaman içeride bir ışık yanıyor arkadaşlar. Burada da sahiplendireceğiniz kuşlarınızın fotoğrafını çekebiliyorsunuz. Arkada bir kapağımız var. Şöyle yukarıdan çektiğim zaman açılıyor. Şöyle gösterelim. Arka fon bu arada değişiyor. Ben e, beyazı tercih ettim. Farklı renklerimiz de var ama şu an beyaz kullanıyorum arkadaşlar. Kuşu buraya atıyorsunuz. Direkt tünele çıkıyor zaten. Başka çıkacak bir yer olmadığı için. Bu e, kafesin içinde, stüdyo kafesin içinde kuşunuzun pozlarını yakalayıp güzel güzel fotoğraflarını çekebiliyorsunuz. Hayvanın hem renkleri net bir şekilde çek- çıkıyor. Beyaz led olduğu için içeride. E, hem de sağa sola odaklanmıyor arkadaşlar. Kaçabileceği yer de yok. Sadece kuşa odaklanabiliyorsunuz fotoğrafta. Gayet de güzel gözüküyor. Bayağıdır var bende. Bir, bir buçuk senedir falan var. Ee, buraya sabitlemiştik zaten. Buradan düşmüştü. Tekrardan buraya sabitledik. Şimdi arkadaşlar yumurta, yumurtalarını kıran çok fazla kuşumuz oldu. Ee, ama tekrardan yumurtlamaya başlayacaklardır ki yuvada yatmaya zaten başladılar. Yumurta beklediğimiz takımlar vardı. Çok güzel yumurtalar da geldi. Onları da sizlere göstereceğim. Hatta bir tane takımımız var. Onun yumurta kontrolünü de ben yapmak istiyorum. Video içerisinde gözükürse e, gayet güzel olacak. Şimdi e, şöyle sıradan gidelim olmazsa. Bütün yuvaları açalım arkadaşlar. Hep beraber bakmış olalım. Bunlarda yumurta var mıydı? Bunlarda yumurta vardı ama bir tanesi hiç alakasız olmuş yani. O bazen böyle küçük çıkabiliyor arkadaşlar. Problem değil. Küçük çıkan yumurtalar da bu arada dolu oluyor. Diğer yumurtalar zaten normalden çok çok büyük duruyor. Ee, diğer yumurtamız da küçük zaten arkadaşlar. Bunlardan yumurta bekliyoruz. Bu arada bunları da isteyene sahiplendirebilirim arkadaşlar. Bunlar da yüzde yüz yumurtlayacaklar. Çiftleştiler zaten. Ee, bizzat kendimiz de şahit olduk. Yumurta bekliyoruz şu anda. Dişimizde yumurta var. Bakın şöyle gösterelim. Arka, arkadan sırtta e, çıkıklık, kanatlarda düşüklük ve kuyrukta ritmik titreme var. E, bu kuşumuzu isteyen herkese sahiplendirebiliriz. E, Erbaa'dan otobüsün gittiği her yere gönderim yapabilirim arkadaşlar. Problem olmaz. Japoneslere gelecek olursak Japoneslerin de e, bayağı bir yumurtası vardı. Kaç tane yumurta çık-, e, yavru çıkacak? Onu da birazdan kontrol ederiz. Hemen bakalım.
Ve hangi mutasyon yavru çıkacak cidden merak ediyorum. Bunlarda da totalde üç iki beş yumurta verdi. beşte beş doluluk sağlamış arkadaşlar. Ben bunu buradan net bir şekilde gördüm. Işıkla bakmaya bile gerek yok. Çünkü yumurtanın rengi kendini belli ediyor arkadaşlar. Bu saflar yumurtalarını kırmışlar sağ olsunlar. Dişimizin ilk kuluçkası üç dört tane yumurta vardı. Yumurtaları hepsini tertemiz etti. Tekrardan yuvada yatmaya başladı. Bakayım bu kuluçkada yumurtayı kırmazsa bunlardan da güzel bir şekilde yavru yumurta göreceğiz. Bunların da ayarları gayet birbirine yakın ve denk, güzel bir takım. Hepsini açmayayım olmazsa çünkü video çok uzayacak. Şöyle merak ettiklerimize bakalım biz arkadaşlar. Bunları merak ediyoruz bakalım. Mesela bakalım. Yuvalarında şu an yumurta olduğunu sanmıyorum. Ama hala yuva hazırlığı devam ediyor. Bakın daha dün temizledim ben buraları. Komple tekrardan e, mısır grellerini atmış. Demek ki dişimiz yuvada vakit geçirmeye başlamış arkadaşlar. Hatta yuvaya gittiğim için e, dikkatimi çekti. Tekrardan yuvaya odaklandı. Yuvaya giriş çıkış yaptığını ben gördüm. Özellikle erkeğin daha fazla ilgisi var yuvaya giriş çıkışlarda. E, dişinin de bu ilgisini çekiyor ve yuvaya giriş çıkış yapmaya o da kendisi devam ediyor arkadaşlar. Şimdi aşağı geliyoruz. Burada Fatih abinin bir tane şov erkeği var. Bizde kaldı. Ee, bizim kendi ürettiğimiz yavrumuz gibi. Babası da burada zaten arkadaşlar. Babası bu. Gayet de güzel oldu yavrusu. Yumurta geldi. İkincinin de gelmiş olma ihtimali var ama yok. Henüz bir tanesi duruyor yuva içerisinde. Bu arada dişimiz yuvaya dışkılamış sağ olsun. Yuvayı çok temiz kullanmıyor bu işimiz maalesef. Renk uyumları gayet güzel. Çıkacak yavru da gayet güzeldir diye düşünüyorum. Aşağıda Rainbow takımı var. Onlarda henüz bir şey yok ama ben yine de bakayım. Dışkıda büyüme var mı bilmiyorum. Onlarda da sahiplendirme olabilir. Dışkıda bu arada büyüme var. Yuvası boş. Ee, kafes tabanından net bir şekilde gözüküyor. Bunlar yeni işleme. Şu an bunlarda yumurta olma ihtimali yok. Dişimiz yuvada yatıyor. Biz gene de bakalım. Yukarıdaki erkekle çiftleşirken belki e, yumurta oluşturmuş olabilir diyecektim ama yok. Bunlarda zaten olma şansı yok. Araları gayet güzel arkadaşlar. Çok iyi bir şekilde anlaşıyorlar. Ki çiftleşme videoları zaten Instagram adresimizde paylaşıldı. Ee, en çok sevindiğim takımlardan biri bu. Bunlar yumurtladılar. Bertan abinin oradan gelme bir dişi. Bu dişiyi ikna ettik burada arkadaşlar. Bertan abi orada yumurta alamamıştı. Burada kızımız sağ olsun bize yumurta verdi. Çok da fazla rahatsız etmek istemiyorum. Bakın bir tane yumurtamız var. Üstüne yatıyordu zaten. Hemen kapatalım. Ayarlarını bozmayalım derken çıktı dışarıya. Geri girdi. İyi bari. Bunlardan yumurta geldi. Diğer yumurta gelen takımımız bunlar da arkadaşlar. Bunların da yumurtası dolu bu arada. Onu söyleyeyim. En çok sevindiğim diğer takımlardan biri de buydu arkadaşlar. Bunlar yumurtayı doldurmuşlar. Ee, dördüncü yumurtamız da geldi. Hemen şöyle kuşlarımızın güzel de bir görselini göstermek istiyorum sizlere. Birbirlerine çok fazla yakışıyorlar. Dişimiz tekrardan yuvaya girdi. Onu yuvada hemen yakalamam lazım şöyle bir görseline.
<laughs> Hemen geri kaçtı. Kapattığım an geri girecektir yuvaya. Şöyle gösterelim arkadaşlar. Birbirlerine ciddi anlamda çok fazla yakışıyorlar. Erkeğin rengi olsun, dişinin rengi olsun, birbirlerinin ayarları olsun. Gayet güzeller. Bunların yumurtaları dolu. Bunlara cidden çok sevindim. İşte şu takımımıza çok sevindim yumurtladığına. Şu an beklediğim bu iki takım var arkadaşlar. Bir de şu vardı. Bunlar yumurtladılar zaten. Bu iki takım da yumurtlarsa benim için tamam demektir. Bunlar yumurtlarlarsa zaten direkt buradaki takımın yavrularıyla eşe atılacaklar gelecek zamanlarda arkadaşlar. İşte yumurta beklediğimiz e, şuradaki takımımız var ki bunlar zaten eşe attığım gibi çiftleştiler. Alttakiler eşe attığım gibi çiftleştiler. Bunlar hemen eş olan takımlar arkadaşlar. İşte burada yumurtlayan bir takımımız vardı. Bakalım ikinci gelmiş mi bunlardan? Evet, ikincisi de gelmiş arkadaşlar. Vallahi bakımları on numara gidiyor. Vitaminlerini, probiyotiklerini düzenli olarak kullanıyoruz. Mama takviyelerini düzenli olarak veriyoruz arkadaşlar. Haller, hareketleri, keyifleri bizzat hayvanların yerinde sizler de şahit olabilirsiniz. Oğlum. Şöyle bir fotoğrafını çekelim. Bize güzel de poz veriyor. Işıkları da biliyorsunuz arkadaşlar. Gün ışığı yaptık. Şöyle gösterelim. Önceden beyaz vardı. Beyaz birazcık patlıyordu. Videolarda biraz e, sıkıntı çıkartıyordu bize. E, sarı güzel oldu. Kuşların ihtiyaçlarını da karşılıyor. Benim için zaten videodaki ihtiyaçlardı. Onu da gayet güzel karşılıyor. E, görüntü bence gayet güzel arkadaşlar. Göze hoş geliyor, hitap ediyor. E, çok çirkin durmuyor yani. Daha doğrusu çirkin durmuyor. E, çok loş, estetik bir hava kattı arkadaşlar. Otantik bir hava kattı. Gayet de güzel duruyor üretimhanemiz. Her yerde pırıl pırıl tertemiz. Şöyle yerlerimizi de gösterelim. Her gün temizlemeye çaba gösteriyoruz arkadaşlar. Sizlere hem videoda temiz gözüksün diye hem de kuşların sağlığı açısından temiz tutmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince. Başka göstereceğim yuva yok. Şunların yumurtayı doldurması ciddi anlamda beni çok mutlu etti. Ee, çok değerli bir kuş gelecek arkadaşlar onların altından. Aynı şekilde buradaki takımdan da yumurtayı doldurabilirlerse eğer, bakalım doldurabilecekler mi, dolduramayacaklar mı? Birkaç gün sonra zaten belli olacaktır. Bakın dişimiz yuvada, erkeğimiz yuva ağzında dişisini besliyor. Onlar da yeni eşleme ve gayet güzel aralar arkadaşlar. Bunlarda da son durumlar bu şekilde. İsterseniz videomuza yavaştan veda edelim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyelim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.